Irak'ta bile üç kişiyi vurdu. Tövbe.
Onur Özbizerdik otuz üç gün tutuklu kaldı, tahliye oldu.
Sedat Peker'in manevi oğlunu vuran, Alaattin Çakıcı'yı öldürmeye yemin eden mafya babası Onur Özbizerdik hakkında bilinmeyenler. Onur Özbizerdik, yeraltı dünyasının tanınmış bir figürüdür ve hakkında bilinmeyen birçok detay bulunmaktadır. YouTube kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyin. Onur Özbizerdik'in karmaşık ve ilginç yaşam öyküsünü sizlerle paylaşacağım. Özbizerdik, Türkiye'nin yeraltı dünyasında önemli bir etkiye sahip olan ve geçmişi oldukça karanlık ve karmaşık bir kişidir. Dündar Kılıç, namı diğer Baba'nın torunu olarak dünyaya geldi. Annesi, Dündar Kılıç'ın kızı ve babası, Adana'da bir gece kulübü işleten İhsan Özbizerdik'tir. Annesi, İhsan Özbizerdik'ten boşandıktan sonra yeraltı dünyasının bir başka karanlık figürü olan Çakıcı ile evlendi. Uğur Kılıç, bu erkek egemenliğindeki yeraltı dünyasında bile saygı gören, dokuz yaşından beri silah kullanabilen bir kadındı. Ancak, Çakıcı ve Uğur Kılıç arasındaki gerginlik, Kılıç'ın devam eden bazı davalarda tanıklık yapacağı için sürdü. Uğur Kılıç'ın susması gerektiği düşünüldü ve Çakıcı son bir görüşme teklif etti. Uğur Kılıç, teklifi kabul etti ve buluşma yerine geldiğinde, Çakıcı'nın şoförü tarafından vuruldu ve olay yerinde hayatını kaybetti. Annesinin öldürüldüğü sırada Onur Özbizerdik oradaydı ve o gün Onur'un doğum günüydü. Bu trajik olayları on üç yaşında yaşayan Onur Özbizerdik, Alaattin Çakıcı'ya karşı uzun yıllar sürecek bir nefret beslemeye başladı. Bu olaydan iki yıl sonra ilk suçunu işledi ve aracını düzgün park etmediği için Ünal Acar'ı vurdu. Ancak Acar şikayetçi olmadığı için Onur Özbizerdik herhangi bir ceza almadı. Onur Özbizerdik, bu olayın ardından da hiçbir cezai yaptırımla karşılaşmadı. Birkaç yıl sonra, üvey babası Alaattin Çakıcı'nın kardeşi ve aynı zamanda amcası olan Gencay Çakıcı'yı öldürme girişiminde bulundu. Bu olayın ardından gözaltına alınan Özbizerdik, "Benim sorunum Alaattin Çakıcı ile, akrabalarıyla bir alakam yok" şeklinde bir açıklama yaptı. iki bin beş yılında birçok insanın hayatını kaybettiği ve Küçük Babaların Kanlı Çatışması olarak adlandırılan olayda yer aldı. Bu olayın hemen ardından yurt dışına kaçtı, ancak yakalanarak tekrar tutuklandı. Ancak kısa bir süre sonra tekrar özgürlüğüne kavuştu. iki bin on üç yılında manevi oğlu olduğunu belirttiği Olgun Peker'i vurdu.
İkili, bir barda oturup sohbet ederken bilinmeyen bir nedenle tartışmaya başladı ve görgü tanıklarının ifadesine göre Onur Özbizerdik, Sedat Peker'in oğlunu bacağından vurdu. Ancak Olgun Peker, beni vuranı görmedim diyerek Özbizerdik'ten şikayetçi olmadı. Görünen o ki, Özbizerdik, yeraltı dünyasının kurallarına uygun hareket etti. on altı yaşına geldiğinde, kendisini gece kulübüne almayan bir güvenlik görevlisini vurdu. Onur Özbizerdik bu olaydan sonra da herhangi bir ceza almadı. Nuriye Uğur Kılıç, Türk yeraltı dünyasının tanınmış figürlerinden Dündar Kılıç'ın kızıdır. Aynı zamanda Onur Özbizerdik'in annesi olan Uğur Kılıç, bir dönem ünlü mafya lideri Alaattin Çakıcı ile evli olmuştur. Ancak bu evlilik bin dokuz yüz doksan dört yılında sona ermiştir. bin dokuz yüz doksan beş yılında eski eşi Alaattin Çakıcı'nın azmettiricisi olduğu iddia edilen bir suikast sonucu hayatını kaybetmiştir. Bu olay, çocukları Onur Özbizerdik'in gözleri önünde gerçekleşmiştir. Uğur Kılıç'ın ölümü, yeraltı dünyasında büyük yankı uyandırmış ve birçok tartışmayı da beraberinde getirmiştir. Uğur Kılıç'ın ölümü, yeraltı dünyasında büyük bir çalkantıya neden oldu ve bu olay, Onur Özbizerdik'in hayatında derin izler bıraktı. Özellikle annesinin ölümünün ardından Onur Özbizerdik, yeraltı dünyasında daha aktif bir rol almaya başladı ve birçok olaya karıştı. Nuriye Uğur Kılıç'ın trajik ölümü, yeraltı dünyasının acımasız ve affetmez yüzünü gözler önüne sererken, aynı zamanda bu dünyanın içinde yaşayanların ne tür zorluklarla karşı karşıya olduğunu da göstermektedir. Bu olaylar, yeraltı dünyasının karmaşık ve tehlikeli doğasını ve bu dünyada yaşayanların hayatlarının ne kadar zor ve belirsiz olduğunu gözler önüne sermektedir. Onur Özbizerdik, yeraltı dünyasının tanınmış isimlerinden Dündar Kılıç'ın torunu ve Onur Özbizerdik'in annesi Uğur Kılıç'ın ilk eşi olarak bilinir. Uğur Kılıç, Adanalı Gece Kulübü sahibi İhsan Özbizerdik'ten boşandıktan sonra Alaattin Çakıcı ile evlenmiştir. Onur Özbizerdik'in hayatı hakkında çok fazla bilgi bulunmamaktadır. Ancak, işleri gereği sık sık yurt dışına gittiği ve evliliğinin umduğu gibi gitmediği bilinmektedir. Ayrıca, Onur'dan bir buçuk yıl sonra doğan kızları Gülistan'ın spastik oluşu, evliliklerini daha da zorlaştırmıştır. Ornaz Gülistan Özbizerdik, yeraltı dünyasının tanınmış isimlerinden Dündar Kılıç'ın torunu ve Onur Özbizerdik'in kız kardeşidir. Annesi Nuriye Uğur Kılıç ve babası Hanifi Uğur Özbizerdik'tir. Ancak, Gülistan'ın spastik doğması Kılıç ailesinde büyük bir üzüntüye yol açmıştır. Gülistan Özbizerdik, medyadan uzak bir yaşam sürmeyi tercih etmiş ve bu nedenle halk arasında pek tanınmamıştır.
Amerika'da ekonomi ve işletme eğitimi aldığı bilinmektedir. Kendisi hakkında çok fazla bilgi bulunmamaktadır. Ancak kardeşi Onur Özbizerdik'in yeraltı dünyasında aktif bir rol oynadığı ve birçok olaya karıştığı bilinmektedir. Dündar Kılıç, gerçek adı Dündar Ali Kılıç, bin dokuz yüz otuz beş bin dokuz yüz doksan dokuz yılları arasında yaşamış ve Türkiye'nin yeraltı dünyasında önemli bir figür olmuştur. Kendisi, babaların babası olarak anılan bir mafya lideriydi. Kılıç, bin dokuz yüz otuz beş yılında Türkiye'nin Karadeniz bölgesinde, Trabzon'un Sürmene ilçesinde doğmuştur. Kısa bir süre sonra ailesiyle birlikte Ankara'ya göç eden Kılıç, yetişkinlik döneminde Ankara'da tanınan kabadayılarla yakınlaşmaya başlamıştır. Dündar Kılıç, yeraltı dünyasında etkili bir isim olmuş ve bu süre zarfında birçok olaya karışmıştır. Dündar Kılıç'ın torunu Onur Özbizerdik ve kızı Nuriye Uğur Kılıç da yeraltı dünyasında tanınmış isimlerdendir. Dündar Kılıç'ın hayatı ve etkisi, Türkiye'nin yeraltı dünyasının tarihinde önemli bir yer tutmaktadır. Dündar Kılıç, Türkiye'nin yeraltı dünyasında babaların babası olarak anılan bir mafya lideriydi. Kılıç, bin dokuz yüz otuz beş yılında Türkiye'nin Karadeniz bölgesinde, Trabzon'un Sürmene ilçesinde doğmuştur. Kısa bir süre sonra ailesiyle birlikte Ankara'ya göç etmiştir. Yetişkinlik döneminde Ankara'da tanınan kabadayılarla yakınlaşmaya başlamıştır. Kılıç, yeraltı dünyasında etkili bir isim olmuş ve bu süre zarfında birçok olaya karışmıştır. Bu olaylar arasında çeşitli çete savaşları ve suç örgütleriyle olan ilişkileri bulunmaktadır. Kılıç'ın hayatı, Türkiye'nin yeraltı dünyasının tarihinde önemli bir yer tutmaktadır. Dündar Kılıç'ın torunu Onur Özbizerdik ve kızı Nuriye Uğur Kılıç da yeraltı dünyasında tanınmış isimlerdendir. Onur Özbizerdik, annesi Uğur Kılıç'ın öldürülmesinin ardından yeraltı dünyasında daha aktif bir rol almış ve birçok olaya karışmıştır. Dündar Kılıç'ın hayatı ve etkisi, Türkiye'nin yeraltı dünyasının tarihinde önemli bir yer tutmaktadır. Kılıç, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında hayatını kaybetmiştir ancak adı ve etkisi, yeraltı dünyasında hala hatırlanmaktadır.